Hiçbir zaman Semih'i ben burada hiçbir adaya desteklemedim. Semih'i de hep yerdim.
Semih'ten bahsetmiyorum.
Desteklemedi.
Melis'i destekliyordun. Semih'e karşı olan tavrı yüzünden.
Melis'i desteklemiyordum. Bak Melis'i destekliyormuşum gibi görüyorsun. Dedim ki senle Semih yolda bir yoldayken hiçbir zaman sen sınanmadın. Hep Melis'e aday geldi dedim. Burada ben burada şey yapıyorum değil mi? Ben kıyaslama yapıyorum. Birini desteklemiyorum.
Mehtap sen bana burada dedin ki burası böyle bir platform. Ne yani senin yakın arkadaşın diye kız sevdiği adamdan mı vazgeçecek dedin. Sonra ben de sana dedim ki Mehtap yapma, bu kız benim yakın arkadaşım. Varsa duyguları bana söylesin açık ve net, ben de buna tamam diyeyim
O da doğru.
Hayır, elendikten sonra senin koyduğun resim için yaptığı eleştiriden bahsediyor şu an, değil mi?
dedim. Sen de bunu savundun. Tamam, elendikten sonra. Ya resimden bahsetmiyorum.
O resimden sonra sen yükseldin, buraya geldin.
Sevgiden, duygudan bahsediyorum.
Buradan giderken dedin ki benim dizim de gönlüm de iyileşti dedin.
O doğru şimdi bu sefer.
Arkasından bir sonraki geldiğinde dedin ki sen nasıl Semih'le birlikte olursun dedin.
Ben Melis'in yaptığı şeyi eleştirdim.
Sen benim arkadaşımsın, bana haber vermedin dedin.
Semih değil ki. Evet keşke
Doğru söylüyor.
Bu sizin aranızda olan bir muhabbet.
bana... E, Ayça'nın Ayça da o zaman hala o zaman e, Batuhan'a karşı bir şey hissediyor. Yani anladın mı? Bak burada bizim
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama sen o
söylemek istediğimiz
Neyin konuşmasını, neyin
zaman Semih'i
şeyler...
Ama
muhabbetini muhabbetini
seviyordun, bunu Melis
anlamadığınız şey şu.
ediyorsunuz?
biliyordu ama Ayça hiçbir zaman dedim ben Batu'yu hala seviyorum ya, ya da
Ayça dışarıda Emre'yle gayet memnun ve mutlu.
Hayır demedi.
hissettin mi?
Ben Semih'i de aslında sevmek değil.
Ben Melis'e de çok eleştiri de yaptım.
Ben Semih'ten zaten soğumuştum o dönem.
Ya sen benim röportajlarımı dinlemiyor musun?
Soğumak ayrı.
Melis buraya oturdu dedi ki biz bu evden Semih'le el ele çıkacağız dedi mi? Dedi.
Dedi.
Ben gittim röpte dedim ki kız kendi
Dedi.
Sen sonradan fikir değiştirdin çünkü Semih'in tavırlarını gördün sen.
kendini kandırıyor. Hayır. Alakası yok. Baştan beri aynı fikirdeyim. Ben Semih'i burada hiç kimseye eş adayı olarak görmedim.
Hatta yemek
Sev, Semih'i hiç
Asla.
yapıyorduk da biz Melis'e destek olduk.
sevmedi. Doğru söylüyor. Semih'i hiç sevmedi.
Yemek yapıyorduk da o olmuyordu, hatırlasana.
Ya saçmalama.
Çünkü ben vardım o dönem destek olmadığı için. Çünkü ben Mehtap'a diyordum ki Mehtap adaletli ol. Ne benden yana ol ne ondan yana ol dedim.
Ya Melis Semih'e romantik yemek hazırladı bahçeye.
Mehtap da kimseden yana olmadı.
Davet verildi bilmem ne oldu. Destek çıktı mı arkadaşlar?
Onu, onu söyledim şimdi.
Hiçbir zaman.
Ya ben de vardım o zaman evde. Ben gittikten sonra
O zaman benle de
Melis bir şey
değiştin
yakındın sen
söyleyeceğim.
sen.
diyor.
Olayları kendime göre eleştiriyor olmam bir kişinin tarafını tutuyorum değil.
Bak şöyle bir durum var.
Sen taraf tuttun Mehtap.
Benim içim rahat. Anladın mı?
Ben buraya geldiğimde misafir olarak sen taraf tuttun. Ben sana o yüzden kızdım zaten. Taraf tutma Mehtap dedim. Yaptığın yanlış
İkinci
Bak
dedim.
geldiğinde yaptı.
şimdi ikinci
İkinci geldiğinde o
Ya
geldiğinde seninle
fotoğraftan ikinci geldiğinde
birinci, ikinci işte
bizim problemimiz vardı.
yaptı. İlk geldiğinde
hangisiyse.
Biz seninle zaten
değildi, sana sordu.
İşte geldiğimden bahsediyorum
böyleydik.
İkinci
Hayır, ilk geldiğinde hiçbir
ben de.
geldiğinde yaptı.
İkinci geldiğimden bahsediyorum zaten.
problemimiz yoktu. İkinci geldiğinde biz seninle giderken güle güle bile demedik birbirimize. Tabii ki ben burada Melis'le yorum yaptığımda Melis'in tarafında gözükeceğim. Ama ben Semih'i hiçbir zaman desteklemedim.
Niye güle güle demedik? Ben zaten Semih'i desteklediğini söylemiyorum ki.
Semih'i desteklemiyorsan Melis'i nasıl destekliyormuş gibi gözüküyorum. Destekleseydim Melis olun, Semih'le olun falan derdim.
Çünkü bana bu lafı söyledin sen. Sen dedin ki bana seninle yakın arkadaş diye böyle bir platformun içinde bu kız duygularını mı engellesin?
Hayır.
Ne yani yaptığın haksızlık Nur.
Ama çok tartıştınız.
Artık bunları söyledin bana.
Çok tartıştınız. Semih bana, ben de senin çok yakın arkadaşındım.
Ben Melis'le hiç tartışmadım. Sadece seninle tartıştım.
Semih ekrandan dedi ki sana, işte bu kız senden menfaatleniyor Mehtap bilmem ne dedi. Ne sessiz kaldım diye ben burada Seda Hanım beni aldı kapıya attı ya.
Çünkü ben sana kızgındım, kırgındım, o yüzden sessiz kaldım. Böyle düşünsem derdim ki evet ben onaylıyorum Semih'in dediğini derdim.
Ha sen, ama sen beni madem çok iyi arkadaşız, ben sen orada diyorsun yani destekledin. Sen de o zaman tarafsız kalıp diyecektin ki Semih'e şöyle diyecektin, madem benim arkadaşımdın, hayır Mehtap benden menfaatlensin de diyebilirdin ayrıca.
O zaman iyi arkadaş değildik.
Arkadaşlar birbirinden iyi de menfaatlenebilir. Menfaat kelimesi kötü bir kelime değil ki.
Hayır, şu an konuyu değiştiriyorsun sen.
Bak aynı konu. Melis'in susmasıyla başlamıştı. Senin de orada susmanla sana Mehtap.
Bak, bak başka bir
Aynı konu.
Aynı konu nasıl
Üçüncü kişi beni
Susmak.
olabilir ya?
anlıyor ama sen kendine göre değerlendiriyorsun.
Susmaktan bahsetmiyorum ki.
Hani onlar farklı şekilde yansıtıyorlar ama sen cevap vermediğin için farklı gözüküyor.
Ortada yapılan bir yanlış var diyorum. Yanlış oldu. Bak Hazal, ortada yapılan bir yanlış var. Melis de bana yanlış yaptı, ben de Ayça'ya yanlış yaptım. Tamam, biz yanlış bir hata yaptık mı arkadaşım?
Bir dakika kardeşim, bunu zaten siz
Konumuz bu değil.
Ee, biz bunu kabulleniyoruz.
kabulleniyorsunuz. Melis de kabullendi, sen de kabullendin. Bunu oturup konuştunuz.
Zamanında ben, benim Melis'le ilgili bir sorunum yok şu an.
İkiniz de aynı fikirdeydiniz.
Biz Mehtap'la konuştuğum şeyden bahsediyorum.
Aynı fikirdiniz.
Nur, ilişkini desteklemiyorum diye seninle kötü mü olmak zorundayım?
Ben diyorum ki Mehtap, Mehtap'cığım hayır, hayır öyle bir şey.
Niye hala bildiğini okuyorsun?
Ben desteklemenden bahsetmiyorum.
Konumuz Batuhan'la sen değilsin şu an.
Batuhan'dan da bahsetmiyorum.
Zaten desteklemesine ihtiyacı yok.
Diyorum ki sen zamanında hata gördüğün şeyi ben yap, e, hata görmediğin şeyi ben yapınca neden hata olarak görüyorsun diyorum.
Semih'le Batu arasındaki sevgisinin arasında çok fark var.
Ben Batu'nun gerçekliğine de inanamıyorum ya.
Çok fark var.
Bilmiyorum, ben ben artık inanmaya başladım ve ilk başlarda inanmıyordum.
Heh.
Dola, e, dolandırıyorlardı, bir şeyleri söyleyemiyorlardı,
İnan, sen de inanacaksın bugün.
Hissediyorum bak.
e, dönüyorlardı falan.
Ben bunu Ayça Batu ilişkisinde de hissettim.
Bir değişikti yani.
Nasıl yani?
Ya ben evlendim ayrıldım, biliyorum insanın nasıl nereye gideceği, duygularını, hislerini hissettim yani. Sana derim ki şu an Eser'le hani evlenirsin evlenemezsin diyebilirim değil mi? Hani hissettiğimi biliyorum. Sana diyebiliyorum mesela. Bu gala oy verirken söyledim hani evlenerek çıkmanızı istiyorum çünkü seni mesela Emre çok güzel idare ediyor falan.
Ha evet söyledim.
Ama Nur Batu'yu bu kadar hep böyle giderse hani e, değişti zannediyor ya. Bence hiçbir şekilde Batu değişmedi. İnsan yedisinde neyse yetmişinde olur. Yedi günde de kimse değişmez. Tamam mı?
Bak şöyle söyleyeyim,
Göreceğiz.
Belki değişmek istiyordur.
değişmek diye bir şey yok. İnsan huylu huyundan vazgeçmez kardeş, vazgeçmez kardeşim.
İstiyordur değil. Ya yedisinde neyse yetmişinde de odur bir insan. Lütfen. Daha evvel başka bir arkadaşıma neler yaşattı, bir sonrakine de onu yaşatacak.
Sadece bazı yerlerine törpüler.
Ama Ayça'ya, Ayça'ya aşık değildi ki.
Nur'a da bunu söyledim. Nur, Semih sana dedim bunları yaşattı ilk günden. Melis'e de aynısını yaşatacak dedim, yaşattı ve gitti. Ba- Batuhan niye yapmasın? Erkeklerin hepsi aynı. Hiç kimse değişmez ya. Yok böyle bir şey.
Ama şey bak, e, Semih'te
Huylu huyundan
Aynen, aynen.
bak, ama ya bir dakika ama bak Semih ikisini de sevmedi ki.
vazgeçmez. Sadece törpüler ama, törpüler.
Semih ne Ayça'yı sevdi, ay ne Ayça'sı, Semih ne Nur'u sevdi ne de Melis sevdi. Ama Batu Nur'u seviyor. Batu ama Ayça'yı sevmedi. Batu'ya, Ayça'ya aşık olmadı.
Batu Ayça'yı sevmedi mi?
Bence sadece
Yalan mıydı yani?
İki kere halk tarafından birinci seçildi ya.
hoşlandı. Seç.
Ayça'ya geldim, Ayça'dan başkasını tanımayacağım.
Çünkü Ayça'yla çok ilgilendi.
Ayça'yı alacağım.
Ayça'yı sahiplendi, sonra ne oldu? An uyuşamadılar bir türlü. Bitti gitti.
Uyuşamadılar mı?
Evet. Ayça, Ayça
Yoksa Batuhan'ın ilgisizliği Ayça'yı itti mi?
Batuhan e, bir süre sonra o masada, bahçedeki konuşmalarından sonra Ayça ilgiyi kesti. Ayça da ilgi kesilince Ayça soğudu. Ayça soğuyunca Batu soğudu. Ondan sonra Batu ve bazı yanlışlar yaptı. Ayça daha da soğudu. Buydu olay. Ama Ayça'ya aşık olmadı. Aşık olsaydı yanlış yapmazdı. Ama Nur'a aşık ve Nur'a yanlış yapmayacak. Eğer yaparsa hani şunu diyebilirim. E, huylu huyundan vazgeçmez ama aşık olduğu kadına yanlış yapmaz.
Bir erkek yanlış yap. Bak şimdi erkek bile bile yanlış yapmaz. Yaptırılır derler ya hani.
Heh, Batu buna meyilli bir insan. Yaptırılabilir. Batuhan'ın hani o saf temiz tarafı var ya, hani kendisini sevmiyorum ama bunu inkar edemem.
Yani kanar diyor, kanar. İstemez ama onu kandırırlar.
Tabii canım, Batu buna meyilli bir kafa.
Yapar. Öyle bir dünyada yaşıyoruz ki. Hı hı.
Eser kandırılamaz. Çeşme muhabbetini hatırla. Kızlar gitmişti. Batu kandırıldı. Çok basit. Saf tarafı var çünkü. Anladın mı? Art niyetli düşünmüyor sonrasını. Ama Eser sonrasını düşünebiliyor.
Artık buna izin vermeyecek.
Anladın mı?
Evet, onu anladım.
Umarım vermez, Nur da üzülmez. Ama ben biliyorum ki bu ilişkide de Nur üzülecek. Ben size bir şey itiraf edeyim mi?
Ay sen de mi görücü usulüyle evlendin?
Hayır.
Ne?
O severek evlendi.
Kaçarak mı evlendin?
Hayır.
Söyle.
Kaçtın değil mi?
Ben ee, lise birin ikinci döneminde, hayır beşik kertmem de yoktu.
Beşik kertmen vardı.
Lise birin ikinci dönemi miydi ya? İkin, lise ikide miydi neydi? Bir gün eve geldim. Benim yengemin abisine beni istemişler, tamam mı? Eve bir geldim, dediler ki sana yüzük takıyoruz.
Oh.
Ciddiyim, okuldan geldim, ev kalabalık böyle, girdim içeri, ne oluyor? O zaman da lise ikiye mi gidiyorum, lise bire mi gidiyorum hatırlamıyorum. İçeri girdim, böyle bir insanlar kalabalık bir ortam. Böyle ne oluyor dedim, dediler sana yüzük takıyoruz. Açmışlar oyun havası, oynuyorlar. İyi dedim, hadi bana da kıyafet almışlar böyle güzel güzel. Giydim.
Oh.
Hep beraber oynamaya koyuldum. Evet, benim gayet de güzel söz fotoğraflarım var.
Yok artık.
Sorun damat nerede?
Nerede?
Fransa'da. Çok ciddiyim.
Bayağı olaya Fransız kalmış anladığım kadarıyla.
Olaya ben Fransız kaldım, çocuk kafası. Hatta bana şey sordular, hani ne istiyorsan yapacağız, isterse ağırlığınca altın vereceğiz falan. Çok zengin aileler, hani iki tarafta zengin
Falan. Olaya bak.
Keşke evlenseydin.
falan. Olacaktı. Keşke evlenseydin
Hazır.
Varaydın hemen.
dediğin şey, ben adamın yüzünü hiç görmedim. Sadece fotoğrafta gördüm.
Hiç.
Yakışıklı mıydı?
Ama.
Getirdiler, dediler al bak bu senin sözlün cidden.
Ama.
Merhaba sözlüm.
Evet, fotoğrafta gördüm. Sonra telefonda konuştuk.
Öpseydin bir kere.
Ben liseyi sözlü bitirdim biliyor musunuz? Hı hı.
Aa, sonra hiç görüşmedin mi o üç?
Hiç tanımadığın sözlüğünle sözlü bitirdin yani.
Lisedeyken hiç onunla
Evet.
Vay be. Hiç görmeden sözlü
görüşmedin mi?
İşte benim bu yüzden özel
olmuş zaten fotoğrafla.
Mehtap hiç görüşmedin mi?
hayatımda hiçbir zaman telefonda çok görüştüm.
Hiç dolandıramadın mı?
Yüz yüze.
Ve benden on beş yaş büyüktü. O yüzden hep böyle bana tuhaf gelmiştir hani şey. Liseyi sözlü bitirdim.
Ya yapma şimdi be, sakın başımı dağıtıyorsun.
Üniversite okuyacaksın garantisi verdiler. Sonra dediler ki bizim maddi durumumuz çok iyi, üniversite okumana gerek yok dediler. Bastırdılar. Sonra ben ille de üniversite okuyacağım dedim ve ben beş sene sözlü kaldım.
Mehtap.
Hiç görmedim.
Görüştünüz mü?
Kız bu hikayeyi şimdi mi uydurdun?
Ne yapıyorsun ki?
Yok, çok ciddiyim.
Hayır, gerçek bu.
Allah Allah.
Ben kimseyle flört edemedim mesela. Hani hep sözlüydüm, anladın mı? Okulda da herkes biliyordu ki bu kız sözlü verilmiş.
Aa, çok enteresan ya.
İşte, değil mi? Yani ondan sonra biz İstanbul'a geldik, işte babam iflas etti.
Aha.
İşte böyle hayat böyle bir şey.
Babamın aniden gözlerinde sorun oluştu. Ne oldu bilmiyorum ama biz işte o ara iflas ettik. Üç sene sözlüydüm o zaman liseyi bitirdikten sonra.
Hiç görüşmedin mi bugüne kadar onunla?
İstanbul'a geldik. İki sene de İstanbul'da çalıştık liseden sonra ailemle beraber. Herkes diyor ki bu kız sözlüyse nişanlısı nerede? Falan falan. Tam beş sene sözlü hiç görmedim birini bekledim ben.
Sonra geldi mi?
Aile baskısından. Hayır gelmedi, hiç görmedim.
Okuna yetmiştir. Hiç bugüne kadar.
Ne kadar enteresan bir şey.
Ben sözü bozdum çünkü.
Sözü bozduktan sonra gördün mü?
Eşimi... Hayır, sözü bozmam için de işte evlenmem gerekiyordu. Eşimi üç kez gördüm. Yani eşimle üç kez görüştüm. Üçüncü görüşmemde de
Evlen.
Yani belki şimdi düşünüyorum aşık oldum diye düşündüğüm insan. Hani sen dedin ya e, bir anda aşık olursun. Sana mı söyledim sabahleyin? Bir anda aşık olursun. Hani her şeyi, o bu, bu her şeyin odak noktası. Evet, bu seni her şeyden çıkarabilir dediğin insan sana farklı çıkabilir. Evdeki hesap çarşıya uymayabilir.
Mehtap bize bir itirafta bulundu. Meğersem lise ikideyken Mehtap'ı e, bir akrabasıyla sözlendirmişler. Çocuk Fransa'daymış, bu Türkiye'de hiç çocuğu görmemiş. Bayağı olaya Fransız kalmış falan ama ben Mehtap'ın böyle <laughs> değişik hikayelerine çok alıştım. Vallahi uydurdu mu, gerçek mi onu da anlamadım. Bence dikkat çekmeye çalışıyor.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.